Hoş geldin.
Cuguli hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cuguli, how old are you?
I fine, I don't.
Ne?
Ay, hayır yaşa.
Cuguli, e, ne söyleyeceksin?
E, İzmir Marşı.
Cidden kaç yaşındasın?
Ee, dokuz, üç, şey, dokuz buçuk, dokuz buçuk.
Ha. İyi, hadi kolay gelsin Ciguli.
Heh. Söylüyorum. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bitti.
Ciguli, bir şey soracağım.
Ne oldu?
Taklit yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, anladım.
Ama, ama nasıl yapayım?
<laughs>
Nasıl yapayım?
Nasıl yani? Ya güzel yapıyorsun.
Aa, güzel yapıyorum evet.
Evet evet, bayağı başarılısın ama bir tık büyük olduğun belli sanki.
Büyük değilim ki.
Ha.
Yine küçüğüm.
Yine, <laughs> yine küçüksün, anladım.
<laughs> Bak şimdi dokuz yaşındayım. Gerçek yaşım dört yaş üstü.
Niye on üç yaşında katılmadın peki?
Öyle kötü oluyor. <laughs>
Sesini çok inceltmene gerek kalmamıştır o zaman.
Yok yok böyle daha güzel. Ama bir tane de söyleyeyim mi? Hamsi tava söyleyeyim.
Hadi söyle hamsi tava.
Tamam. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtım baktım hamsi yok da başladı malamaya. Açtım baktım hamsi yok da başladı malamaya.
Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, Cuguli.
Selam söyleyeyim mi birine?
Söyle Cuguli. Hadi söyle. Selam söyle.
Ha, benim tamam.
Sen yeter ki iste Cuguli. Ha.
Benim bir tane arkadaşım var. O da üç yaşında. Adı Mehmet, Memo. Ona buradan selamlar.
Memo. üç yaşındaki Memo'ya buradan selamlar.
Evet.
<laughs> Tamam.
O şarkı söylemeyi bilmiyor.
Memo izliyor mu şu anda yayınımızı?
Memo şu an yayınımızı izliyor mu yoksa şey e, Beşik'te mi?
Abi Beşik'te uy- uyudu uyudu.
Uyudu, anladım. <laughs>
Bisküvisini yedi uyudu.
Anladım. Psikiyatrisini yedi uyudu, anladım. Tamam, çok teşekkür ederiz Cigoli. Tekrardan bekleriz seni. Biz seni bu halinle sevdik.
Tamam.
Tamam, hadi görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Evet.